Değildir.
Biliyor musunuz? Bir de şöyle geç, karşıya geç, şöyle geç. Gel böyle. Şurada bakın bizim subaplarımız var. 1, 2, şunlar subaplar, şunlar. Subap yayları, bunların içerisinde subaplarımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane subabımız var. 4 tane emme subabı, 4 tane de egzoz subabımız var. Şunlar bizim külbütör parmaklarımız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de külbütör parmağımız var. Ortadaki milimiz eksantrik mili. Dişisi burada. Hareketi nereden alıyor? Crank milinden alıyor. Crank mili iki tur dönüyorsa eksantrik mili bir tur dönüyor. Crank milinde 20 diş varsa eksantrik milinde 40 tane diş var. Şu dişli. Dişli sayısı fazla olduğu için devir sayısı ne yapıyor? Düşüyor arkadaşlar. Dişli sayısı arttıkça ne yapar? Devir düşer. Yani küçük dişliden büyük dişliye hareket ilettiğinizde hız düşer, moment artar. Burada da hızı düşürüyor. Yani oradaki bakın crank dişlisi daha küçük, eksantrik dişlisi daha büyük. Bu ne demek şimdi? Bir çevrimde yani emme, sıkıştırma, ateşleme ve egzoz bir çevrim değil mi? Bunu biz bir çevrim diyoruz. Bir çevrimde crank mili 2 tur atıyor. Eksantrik mili bir tur atıyor. Crank mili 720 derece dönüyor. Eksantrik mili 360 derece dönüyor. Yani buna göre subapların açılıp kapanma zamanları ayarlanıyor. Şimdi subap dediğimiz malzeme, şunlar külbütör parmakları, subaplar şunun içerisinde subap yayları ve subaplarımız var. İşte bu nasıl çalışıyor buna bakacağız. Şimdi geçin bu tarafa geçin. Şöyle geçin bakayım bir çalıştıralım. Şimdi bakın pistonlarımızın 1 ile 4, bu 1, bu da 4, 2, 3. 1 ile 4 kardeş çalışıyor, 2 ile 3 de kardeş çalışıyor. Bunlar aynı anda aşağı yukarı çıkar. Birisi subap bindirmesine gelirse diğeri sentiye gelir. Bunlar hep bu şekilde çalışır. Ateşleme sıramız ne? 1, 3, 4, 2. Bu şekilde gider. Yani önce birinci silindir ateşler, sonra üçüncü silindir ateşler, sonra dördüncü, sonra ikinci. Yani önce bu ateşliyor, sonra bu ateşliyor, sonra bu ateşliyor, sonra bu ateşliyor. Bu 4 silindir motorlarda hemen hemen her zaman değişmeyen bir kural. 1, 3, 4, 2 sıralaması veya 1, 4, 3, 2, 3, 2 de vardır ama genelde 1, 3, 4, 2'de ateşleme sırası güncellenir. Önce birinci silindir ateşlenir, sonra 3, sonra 4, sonra 2. Peki ateşlemek demek ne demek? Yani sıkıştırma zamanı sonu, ateşleme zamanı başlangıcı demek. Yani sentiye gelir. Sırayla sentiye geldiği zaman ne yapıyoruz? Ateşliyoruz. Kıvılcım çaktırıyoruz. Sırasıyla silindirlerimiz sentiye geliyor. Buna bakın 1 ile 1 sentide ise 4 subap bindirmesindedir. 2 sentide ise 3 subap bindirmesindedir. 3 subap bindirmede, 3 sentide ise 2 subap bindirmesindedir. 4 sentide ise 1 subap bindirmesidir. Yani bunlar ikisi beraber çalışır. Bununla bunun ikisi beraber çalışır. Bununla bu beraber çalışmaz. Bunlar farklı çalışırlar. İkisi beraber çalışıyor. 1 ile 4 de beraber çalışıyor. Şimdi nasıl çalışıyor? Bakalım şimdi. Buradan bakarsanız bakın şöyle Subaplarımızın açılıp kapanmasına da bakacağız. Şimdi bire bakalım. Şimdi bir nerede? Bir hangisi bu muydu? Bak şimdi bire bakın şuraya. Bu şimdi birinci silindir senteye girecek. Egzoz zamanında şu an. Egzoz zamanında ne olur demiştik? Egzoz subabı açılır. Bakın şu anda aşağıdan doğru bakarsanız egzoz subabı açılmaya başladı. İçerideki yanmış gazları tahliye ediyor. Şöyle çömelin bakın, öyle göremezsiniz. Şuradan bak. Şu dipteki egzoz subabı açılacak şimdi bakın. Görüyor musunuz? Açılmayı gördünüz mü? Egzoz subabı açıldı.
Evet hocam.
Şu anda ne yapıyor? Egzoz gazlarını dışarıya tahliye ediyor. Çevrim bitiyor şu anda. Bir yeniden başa başlayacağız. Bakın başlıyor. Şu anda tahliye ediyoruz. Egzoz subabı açık. Yanmış gazlar tahliye ediliyor. Kapandı mı egzoz subabı? Kapanmak üzere. Bak şu anda kapandı. Bakın bu sırada şu bizim emme subabımız. O egzoz subabı. Egzoz subabı hala açık. Emme subabı da açılmaya başladı. Bakın. Bak bu da hareketlendi. Bu ikisinin tam böyle açık olduğu bir an var. Neydi o? Egzoz zamanı sonu, emme zamanı başlangıcı. Neydi adı?
Subap bindirmesi.
Subap bindirmesi. Evet. Subap kapı, egzoz kapandı, emme açıldı. Birinci zaman emme zamanı. Aşağı doğru iniyor. Bu subap bindirmesinde. Peki 4 nerede? Kardeş çalışan?
O
Sente. Evet. Bir subap bindirmesinde ise diğeri sentede oluyor.
ikisi de kapalı.
Bir subap bindirmesinde 2 sentede şu an. Şu anda 2 ne yaptı? Ateşledi arkadaşlar. 2 ateşledi, aşağı doğru yanmış gazların basıncıyla, pardon 4 aşağı doğru itiliyor bakın. Şunlar şu anda bunların ikisi de aşağı doğru iniyor bakın. Bir de 4 de bakın aşağı doğru iniyor. Bu ne yapıyor? Hava yakıt karışımı çekiyor. Birincisi emme zamanında. 4 nerede? Genişleme zamanında. Yanmış gazların basıncıyla aşağı doğru itiliyor. Bir emme zamanı, 4 genişleme zamanı. Devam ediyoruz. Peki bu ikisi yukarı çıkıyor. Onlar ne yapıyorlar? Bu seviyede bakın. Bunlar inerken bunlar yukarı çıkıyor.
Egzozlar açılıyor.
Bunun bir tanesi egzoz yapıyor. Bir tanesi de sıkıştırma yapıyor. Hangisinin egzoz yaptığını anlamak için bakıyorum alttan hangisi egzoz açılıyor. Bakın egzoz subabı açılmış. Şuradan bakarsanız. Bakın bunun egzoz subabı açılmış. Açılmaya da devam ediyor. Görüyorsunuz açık şu anda.
Evet hocam.
Bu egzoz zamanı sonu. Egzoz yapıyor şu anda bu. Bu da sıkıştırma yapıyor. Bu da şu anda hava yakıt karışımı sıkıştırıyor. Yukarı doğru gelirken bakın bu egzoz zamanı bitiriyor. Bitirdi. Bu da sıkıştırmayı bitirdi. Egzoz bitiyor. Sıkıştırma bitiyor. Bir noktada egzoz bitti.
Sıkıştırma da bitti. Bu ne yapacak? Şimdi aşağı doğru inecek. Bu da aşağı doğru inecek. Bu emmeye başlayacak. Bu da genişlemeye başlayacak.
Evet. Niye diğeri de genişlemeye başladı?
Bu senteye geliyor şu anda. Bu subap bindirmesine geliyor. Egzoz kapanıyor, emme açılıyor. Bu iki subap da kapalı. Bu sentede, bu da subap bindirmesinde. Devam ediyoruz. Bakın dönüş başladı. Sıkıştırdıktan sonra ne yaptı? Genişlemeye başladı. Bu da emmeye başladı. Bunlar ne yapmaya başladı şimdi? Bunlar bakın.
Vardı.
Bu egzoza başladı.
Egzoz.
Bak egzoz subabına. Bu da sıkıştırmaya geliyor. Bak egzoz subabı açıldı mı? Şunun. Heh.
Açıldı aynen.
O egzoz yapıyor. Bu da sıkıştırmaya geliyor. Yani bu senteye geliyor. Şöyle gelirsek üstüne noktaya. Şu anda bu sentede, bu da subap bindirmesinde. Yani bu şekilde zamanlar kendi arasında her silindir için bu 4 tane çevrim devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben birinci silindiri senteye getirmek için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Dördüncü silindirin subaplarına bakmam gerekiyor. Çünkü sentede olan silindirin pistonun subapları hareketli değil. İkisi de kapalı çünkü. Ama birinci silindiri senteye getirmem için dördüncü silindir, onunla beraber kardeş çalışan dördüncü silindiri subap bindirmesine getirebilirim. Onun yüzden de kübütör kapağını açarım. Açılmış zaten burada. Subapların hareketine bakarım. Şimdi bakın şu subapların hareketlerini görün ikini hepiniz şöyle. Gelin şöyle. Subapların hareketini bir görün. Görebiliyor musunuz? Gel böyle. Subaplara bakın. Açılıp kapanacak şimdi bakın. Şu anda bak. Şu anda egzoz kapanıyor. Emme açıldı bak. Emmede de hareket gördünüz mü? Bak ikisi de hareketli bak.
Evet hocam.
Emme açıldı. Egzoz kapandı, bitti şu anda. Geçti, geçti, geçti. Şu anda emme zamanı. Bir daha bakalım. Emme açıldı bak. Aşağı kadar açıldı. Şimdi tekrar ben şimdi tek çevrim başa getiriyorum.
Durdu hocam.
Bakın. Şimdi sıkıştırma, ateşleme. Heh. Bak şimdi egzoz açılacak. Egzoz açılacak. Egzozun tam kapanmasına yakın emme açılacak. Bakıyorum subap bindirmesine. Dördüncü silindeki biri senteye getirmiş olayım. Bakıyorum bak.
Yukarı hareket edeceğim.
Heh. Bak şu anda ikisi de hareketliydi. Gördünüz mü hareketini? İkisi de aynı anda hareketli.
İkisi yukarıya doğru çıktı.
Heh. Egzoz kapandı. Çünkü egzoz açılmıştı. Egzoz kapandı, kapandı. Emme açılmaya başladı. İşte bu an bizim subap bindirmesi dediğimiz an. Egzoz zamanı sonu, emme zamanı başlangıcı. Bak tam göremediniz. Bir daha getiriyorum. Bir daha dikkat edin. Egzoz açık şu anda. Bakın
Evet hocam.
Evet.
egzoz şu anda açık.
Az önce kapı şey oldu.
Hareketlendi egzoz demin.
Evet.
Egzoz açık şu anda. Egzoz zamanı devam ediyor. Kapanacak şimdi egzoz yavaş yavaş. Tam kapanmaya yakın emme açılacak. Bakın. Bak. Bak egzoz kapanıyor, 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 kapanıyor.
Kapanıyor hocam.
Bak emme açıldı.
Şimdi emme açıldı.
Açıldı. Heh. Ne oldu şimdi? İki subap da açık. Hangi zaman? Egzoz zamanı sonu, emme zamanı başlangıç. Subap bindirmesi. Bu subap bindirmesine gelirse bu da otomatik olarak senteye gelir demek. Birir. Onunla beraber kardeş çalışan.
Understand?
Understand.
Biraz karışık karışık ama anlayacağız.
Yes hocam.
<laughs> Tamam.
İnşallah.
<clears throat> O yüzden birinci silindir senteye gelmesi önemli arkadaşlar. Birinci silindir senteye gel. Şu anda birinci silindir sentede. Eğer oldu ki biz triger kayışını takarken karıştırdık. Bir şeyler oldu. Karıştı. Ne yapıyorum? Bu ayarı yaparak buradan birinci silindir senteye getirerek kayışı takıyorum yani. Oldu ki kaçırdım. Şeyler oldu.
Şurada noktası var hocam. Şurada. Tam noktasına bakaraktan senteye getirdim.
Evet. Senteye işaretlerinden noktalara bakarak da şeye getiriliyor.
Tornavida içeriden söküyorduk hocam. Birinci boştan.
Evet. Birinci silindire tona şu buji şeyinden buji kablosu çıkarılır. Buradan da tornavidayla pistonun hareketi ölçülür ve en kesin şey kararımız dördüncü silindiri bindirmeye getirdiğimizde bir neye gelir? Senteye gelir. Bunun da arkadaşlar hem eksantrik milinde hem krank milinde dişlerinde sente işaretlerimiz var. Hem şey üzerinde, burada ben göremiyorum ama sadece burada blok üzerinde var mı? O işaretler.
Yok.
Bunun hangi bu işaretler var da bunların hangisi oluyor? Şu bak, şu bakın. Şurada bir ok işareti var, bakın şuraya. Bu ok işareti sente işareti. Tamam mı? Yani bunu şimdi blok üzerindeki karşılaşması gereken dişli tam olarak neresi? Burada bununla ilgili bir işaret ben göremedim ama.
Şurada hocam, burada iki tane koymuşlar hocam.
Evet, normalde bu çizgilerin karşılaştığı, tam senteye geldiği işaretler var. Buradaki eksantrik milindeki. Bu şimdi toplama motor olduğu için bu blok büyük bir ihtimal bunun değil. Bu dişi bunun değil. Hepsi karışık olduğundan dolayı toplama motor olduğu için yerleri belli değil. Normalde bu ok işaretinin karşılaştığı, kapak üzerinde, blok üzerinde karşılaştığı bir çizgi noktası var veya kayış üzerinde karşılaştığı zaman senteye gelmiş demek oluyor. Tamam. Şimdi senteyi subap bindirmesini anladık. Şu içerideki kısmı, hareketleri anladık.
Evet.
Evet. Şimdi o zaman tanıtmaya devam edelim. Gel böyle. Toplan şuraya. Şuradan bakın. Şu bizim yağ sıcaklık ölçme ölçümüz.
Ya.
Bu şekilde aracın ne yapıyoruz? Yağını, sıcaklığını ölçüyoruz. Yine aynı şekilde bu tarafta da yağ çubuğumuz var. Motor yağının seviyesini bu yağ çubuğuyla ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Evet. Su ceketlerimiz dedik. Pistonlarımız. Pistonlarımızın üzerinde bakın sekman yerlerimiz var. Bunlar 3 tane sekmanımız var bunda. 2 tane kompresör sekmanı, bir tane yağ sekmanı olur genelde. Daha fazla da olabilir. Kompresör sekmanı demek üst ön noktadan alt ön noktaya doğru piston itildiği zaman oluşan basıncın piston kenarlarından kaçmasını engelleyen bilezik şeklinde sekmanlar. O pistonu getir bana oradan. Var mı hocam orada piston? Sekmanın içindeki yay. Aç bakalım hocam bunu takalım.
Şu ikisi kompresör sekmanı. Şu da üçüncüsü de yağ sekmanı arkadaşlar. Bu ikisi üzerinde oluşan basıncı ne yapıyor? Kenarlardan kaçmasına engel oluyor. Birincisi tutabildiği kadar tutuyor. Ondan sonra ikincisi tutabildiği kadar tutuyor. Bu yağ sekmanı da piston üstü noktaya çıktığında biz biyel kolu üzerinden bu silindir cidarına yağ fışkırtarak piston ve silindir yağlarız. Bunu yağladığımız zaman da burada fışkırtılan bu yağ piston kenarından üst yanma odasına geçmesini bu sekman sayesinde engelleriz. Bu şekilde motorun yağ yakmasına engel oluruz. Yoksa motor ne yapar? Yağ buradan yukarıya geçer ve motorumuz yağ yakmaya başlar. Yağ sekmanının görevi de bu. Bu pistonu, bu sekmanı motora takarken, pistonu motora takarken bakın şu sekmanların takılış sırası da var. Aklıma gelmiş onu da söyleyeyim. Şu ağız açıkları birbirine tam ters olacak. Veya 3 tane sekman varsa 3 tane farklı açıda olacak sekmanların ağız aralıkları. Yani şöyle olmayacak. Bu şekilde takarken böyle ağız aralıkları böyle birbirine karşılamayacak. Böyle olursa ne olmaz? Aralardan yakıt hava karışımının basıncı kaybolur. Bunları bu şekilde takmak lazım. Yağ sekmanı hepsinin ağızlarını değiştirip sonra bunun sekman kelepçesi var. Piston kelepçesi. Ona takıyoruz. Bu şekilde motorun içerisine bunu yerleştiriyoruz. Evet. Piston pilimiz var. Piston kolu var burada. Oradan da bizim krankımıza ne yapıyor? Bağlanıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bizim silindir kapak contamız. Üzerinde yağ kanalları, su kanalları, civata kanalları hepsi için ayrı ayrı açılmış delikler var. Buradan yağ ile suyun birbirine karışmasını engellemek amaçlı araya conta koymuşuz. Yani çünkü iki parçadan oluştuğu için motor, bir blok kısım bir de silindir kapağı kısmı. Bu ikisinin birbiriyle bağlantı çalıştığından dolayı araya kapak contası koymak durumundayız. Sızdırmazlık sağlaması için. Bundaki kanalların aynısı bakın. Bunda da var. Aynı şekilde, çünkü bu ısı hem bloğu ısıtır hem de kapak ne yapar? Buradaki oluşan ısı her yeri ısıtır. Yani bütün çalışan parçalar alüminyum olduğu için ısıyı da çok iyi ileteceğinden her yer ısınır. Ve bakın burada da ne yapmışız? Yine su kanallarını döşemişiz arkadaşlar. Yine buradan su kanalları çalışmaya devam ediyor. Şunlar manifold yerlerimiz. Hemen manifoldun bağlantı yerleri. Efendime söyleyeyim. Subap yaylarımız ve içerisinde subaplarımız var. Subap sapları. Şu parçamızın ismi silindir kapağı arkadaşlar. Şuraya kadar. Buraya kadar silindir bloğuydu. Buraya kadar da bu parçamızın ismi silindir kapağı. Ne var üzerinde? Emme manifoldu, enjektörler, bu tarafta egzoz manifoldu, termostat, ateşleme bobini, üst tarafta eksantrik mili dişlisi, içerisinde eksantrik mili, külbütör parmakları. Bu da yine bir sürü parçayı ne yapıyor? Üzerinde barındırıyor. Bu yine motorumuzun bizim üstten eksantrikli bir motor arkadaşlar. Geri arkadaşlar hareket ettiren. Yine bu taraftan baktığımızda buji kablolarımız ve bujilerimiz. Bujiler de biliyorsunuz ya, sıkıştırma zamanı sonunda bujilerimiz ne yapıyor? Ateşleyerek sentiye gelen pistonu ateşleyerek karışımın yanmasını bize ne yapıyor? Temin ediyor. Ateşleme bobini bu aracımızın bobini Ateşleme sistemi elektronik ateşleme sistemi arkadaşlar. Eski tip sistem değil. Eskiden distribütör denilen bir malzememiz vardı. Yüksek gerilim dağıtan. Burada artık o işleri yeni model araçların hepsinde beyin denilen bir alet var. O beyin yapıyor. Ateşleme bobinine gelen 12 voltluk akü voltajını ateşleme bobinimiz bizim 30.000 volta kadar çıkartıyor arkadaşlar. Bu voltajı daha sonra beyinden almış olduğu sinyallerle ateşleme sırası, hangisinin ateşleme sırası geliyorsa o silindirin bujisini çaktırarak sıkıştırma zamanı sonuna gelen karışımı ne yapıyor? Çak diye yakıyor. Bu şekilde benzin motorlarımız bu şekilde çalışıyor. Ama dizel motorlarımızda böyle ateşleme elemanı bir bujimiz yok. Dizel motorlarda kızdırma bujileri var. Bunlar sadece silindirlerin ısıtılmasını bize temin ediyor. Onlar dizel motorlar herhangi bir bujiye ihtiyaç duymadan yüksek sıkıştırma oranından dolayı, yüksek sıcaklıktan, yüksek basınçtan dolayı karışım patlayarak yanmaya başlar. Bu yüzden gürültülü ve sesli motorlardır. Onlarda böyle bir ateşleme sistemi yok arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz şey elektronik ateşleme sistemimiz. Evet. Şuraya bakarsak şu bizim egzoz manifoldumuz değerli arkadaşlar. Kesit olarak gösteriyoruz. Bakın her silindire bir tane egzoz kanalı açılmış. Zaten buraya bir tane ne var? Egzoz subaplarımız var. Bu subaplarımız açılıp kapanarak egzoz zamanında yanmış gazları buradan dışarıya ne yapıyoruz? Tahliye ediyoruz. Şuradan egzoz bağlantımız var. Egzoz aracın dışına kadar egzoz bağlantımız devam ediyor. Bu bağlantının içerisinde neler var arkadaşlar? Katalitik konvertör var. EGR sistemli araçlara, dizel motorlarda EGR sistem bağlantılarımız var. Onun haricinde dizel motorlarda oksijen sondası diye bir şeyimiz var. Katalitik konvertörle aynı şeyi yapan. Yani egzoz gazların içerisindeki yanmamış, doğaya zararlı olan maddeleri ne yapıyor? Katalizör içerisindeki o zannediyorum platin ve baryumdan oluşan bir malzememiz var. Onunla kimyasal tepkimeye girerek o gazların da etkisini azaltıyor. Minimum seviyeye kadar düşürüyor. Ondan sonra katalitik konvertörden sonra bir de dizel motorlarda dizel partikül filtresi diye bir filtre daha var. O da yine egzoz gazları içerisindeki doğaya zararlı, insan sağlığına zararlı gazları, kurumları, partikülleri biriktiriyor içerisinde. Belli bir birikime geldikten sonra araç kendisi kendiliğinden motor değerini yükselterek o partikülleri, o yanmamış kurumları yakıyor. Genelde bu dizel partikül filtreleri de yüksek model araçlarda oluyor arkadaşlar. Bu da ya da bunların hepsi ayrı ayrı anlatılacak bir ders konusu aslında ama hepsini kısa kısa geçiyorum. Efendime söyleyeyim. Bu da yine yanmış egzoz gazının içerisindeki partikülleri biriktiren, daha sonra yüksek devre kendi kendisi otomatik olarak çıkarak beyin bunu algılıyor tabii. Ne kadar birikmişse araç yüksek devirdeyken, yüksek hızda giderken bu partikülleri bakıyorsunuz aracınızın yaktığını görüyorsunuz. Motorun sesi falan değişiyor. Yeni model araçlarda bu. Yeni model araçlarda var. Eski modellerde zaten böyle bir şey yoktu. Direkt olarak o bizim sağlığımıza zararlı olan egzoz gazlarının hepsini doğaya salıyor. Bugün yanınızdan bir traktör geçtiği zaman nefes alamazsınız.
Çok iğrenç kokar egzoz gazı. Yani burada bir traktör çalışsın, 2 dakika sonra açmak zorunda kalırsın. Hatta bu araç bile, benzinli araç bile, orada bak bunda bir sürü şey var. Egzoz emisyon katalitik konvertöründen tut, başka partikül filtreler hepsi var. Bu bile insanı rahatsız ediyor. Euro 5 dediğimiz bir standart normlarımız var. Onda %50'ye kadar bunu temizlemek zorundaydık. Ama artık Euro 6 motorlarında %80'e kadar bunun tamamen temizlenmesi gerekiyor egzoz gazlarının. Ben bir yerde bir eğitime gitmiştim.
AdBlue.
Tır çalıştı bizim çalıştığımız yerde. Tır, bildiğin kocaman tır. Ama öyle bir şey yapmışlar ki %80'e kadar egzoz gazını temizliyor. Hiç rahatsız olmadık. Egzoz gazı olduğu gibi içeride. Biz orayı teneffüs ediyoruz ve bize o gaz, egzoz gazı bizi rahatsız etmiyor. Ama bir traktör çalıştır veya eski bir Ford Transit çalıştır. Dur bakayım orada 2 dakika durabilecek misin? Öksür öksür atarsın kendini dışarı. Soba zehirlenmesi yaşarsın. Karbon monoksitten ölür gidersin orada biraz daha kalsan. O yüzden artık güncel motorlarda, Euro 6 tip motorlarda %80'e kadar temizlemek zorundalar. Hatta bir ara duymuşsunuzdur. Volkswagen firması araçlarını egzoz emisyonundan dolayı toplattı piyasadan. Egzoz emisyonları yüksek olduğu için. Doğayı çok fazla kirlettiğinden dolayı. Artık %80'e de razı değil, olmayacağız toplum olarak, insanlık olarak. Ne yapacağız? Bu motorları atıp çöpe, elektrikli motorlara geçeceğiz inşallah. Ve daha tertemiz bir doğa, daha yaşanabilir bir ortam bırakacağız inşallah. Allah'ın izniyle. Evet. Sonra değinmemiz gereken bir parçamız da şurada bakın filtremiz var. Bu da bizim yağ filtresi, yağlama sistemi elemanı. Motor yağını ne yapıyor arkadaşlar? Filtre edip temizliyor. Bu bizim alternatör dediğimiz parçamız. Bu da elektrik sistemi elemanlarımızdan bir eleman. Görevi ne? Hareketini kayış kasnak düzeninden alır. Arkadaki kutbundan şurada çıkan iki tane kabloyla motorun, aracın ihtiyacı olan elektriği bu parça ne yapar? Üretir. Motor çalıştığı sürece aracın bütün elektrik ihtiyacını alternatör karşılar. Çalışmadığı zaman kim karşılar? Akümülatör karşılar. Araç çalıştığı zaman akü devreden çıkar. Aküyü de bu besler. Yani akü her marş yaparken biraz elektrik enerjisi kaybeder. Kaybolan bu elektrik enerjisini tekrar alternatör geri koyar. Motor çalıştığı zaman. Aküyü şarj eder. Ve motorun bütün elektrik ihtiyacını, yani bujilerin elektrik ihtiyacını, iç lambaların, farların, stopların, bunlar hepsi elektrik biliyorsunuz. Bütün bu ihtiyacı kim karşılıyor? Alternatör karşılıyor. Bu da elektrik konularından bir konu. Bu da başlı başına bir ders konusu. Çünkü bunun içerisinde bir sürü elektriksel, elektroniksel sistemler var, parçalar var, diyotlar, şunlar bunlar, sargılar. Efendime söyleyeyim. Bunların hepsi ayrı konular. Ben ufak ufak değindim. Başka ekleyeceğim bir şey var mı Ahmet Hocam? Gözden kaçırdığımız.
Yok hocam. Sadece bir AdBlue sistemleri geldi belki ondan.
Evet. Şu volan dedik. Bu da kavrama sistemi. Bunu da değinelim. Bu da aktarma organlarının birincisi arkadaşlar. Yani siz debriyaja bastığınızda şurada bir bilyamız var.
Şurada bir bilyamız var. Bu bilye gelip bu parmaklara basıyor. Bu parmaklara bastığında aradaki balatayı boşa çıkartıyoruz. Balatanın merkezine bir tane priz direkt milinin mili geçiyor. Vites kutusundan gelen mil. Yani vites kutusuna motorun hareketini bu mil iletiyor. <clears throat> Bu mili döndürmediğimiz zaman vites kutusunun hareketi kesiyoruz. Bu mil nasıl dönüyor? Balata sıkıştığı zaman arada dönüyor. Balatayı serbest bıraktığımızda bu milin dönüşü duruyor. Bir tane vites kutusunun hareketi kesiyoruz. Bu şekilde biz çok rahat bir şekilde vites değiştirme işlemlerini bu şekilde yapıyoruz. Balata sistemiyle. Bunun adı baskı plakası. Aradaki elemanın ismi de baskı balatası. Baskı plakası baskı balatasına basıp volan yüzeyinden hareketi alıp orta merkezinden vites kutusuna iletiyor. Balatalardan alıp şu hareketten şunlardan bakın. Şu gri parçalardan hareket.